Kırım'da referandumda halka Rusya'ya bağlanmaya razı mısınız ve 1992 yılı Kırım Anayasası'nın yeniden yürürlüğe girmesi ve Kırım'ın Ukrayna'nın bir parçası olmasına razı mısınız soruları yöneltildi. Saat 20'ye kadar oy veren halkın %93'ü Rusya ile birleşmeye evet dedi. Tatarlar protesto edip katılmadılar referanduma.
<laughs> Kırım zaten Kırımlılarındır, Kırım Tatarlarındır. Onlar yok. Sadece Rusları doldurmuşlar. Ne diyorsunuz diyorlar. Adamlar tabii ki birleşelim. Ha, birleşelim demesine gerek yok. Zaten onlar birleşmiş vaziyetteler. Ama tabii Ruslarla da kardeşçe, şefkat içinde yaşamak lazım. Onlar önüne gelen dışlamak istiyor, yalnız bırakmak istiyor. O da olmaz. Yani sevecenlikle yaklaşmak lazım. Hem Avrupa ile birleşmek hem efendim Rusya ile iç içe olmak, kardeş olmak güzel. Fakat hani bağımsız olalım, işte Rusya'ya karşı olalım falan bu olmaz. Yani bir intikam ruhu olmaması lazım. Tabii. Şefkat ruhuyla yaklaşmak lazım. Putin tabii uyanık bir tip. Şimdi tedirgin olmuştur. Böyle hani sağlama <laughs> bağlayalım gibi herhalde düşündü. Kırım'ın yapacağı herkese sevgidir. Kırım'ın kurtuluşu Mehdiyetledir. Mehdiyet'in dışında ne Kırım'ın ne başka yerin kurtuluşu olmaz.
İnşallah.